Dördüncü gün ve dördüncü güne hoş geldiniz. Bugün yine yastığım ve ben. <laughs> Bir tanesini mutlaka arkamıza koyacağız. Çünkü oturarak yapacağız. Kol hareketleri çalışacağız. Belimizi desteklememiz çok önemli. Yastıklardan bir tanesini arkama koydum. Sırtım dik ve düz olmalı. Belim de destekli olmalı. Karnım sıkı her zamanki gibi. Karın bizim vücudumuzun korsesi. Bu şekilde ayaklarımı bacak bacak üstüne atabilirim. Varisi olanlar, bacağı ağrıyanlar, diz problemi olanlar bacak bacak üstüne atmıyorsunuz. Bu şekilde oturabilirsiniz. Bu şekilde oturmak dizi biraz ağrıtır. Varis için ağrı yapar. O zaman ne yapabilirsiniz? Ayağınızın altına bir tabure veya bir pilates topu bir şey koyup bu şekilde bacaklarınızı düz bir hale getirebilirsiniz. Hepinize ayrı ayrı öneri veriyorum. <laughs> Neyse ben şöyle rahat olduğum bir pozisyon şimdilik şöyle bir bacak bacak üstüne atacağım. Sonra değiştiririm, bilmiyorum. Ellerimi aldım bir yastık. Siz burada pilates topu alabilirsiniz. Çember alabilirsiniz. Su şişeleri alabilirsiniz. Ne varsa. Yastıkla çalışalım dedim ben. Şimdi ilk hareketimiz omuz çalışacak. Üst gövdenin aktif oldu. Bu şekilde yukarıya kaldırıyorum yastığımı. Sonra da tekrar orta pozisyona getiriyorum. on beş çarpı ikide muhteşem yanma hedefliyorum. O zaman ne duruyoruz? Hadi başlıyoruz. bir. Güzel karın sıkı. iki. Nefesimi asla tutmuyorum. üç. Çok güzel. Oturduğum yerden çalışıyorum. dört. beş. Sırtım, omzum rahatla, rahatlıyor. altı. Bir yandan omuz kaslarım çalışıyor. yedi. sekiz. Kollar aktif tabii ki. dokuz. Bunu yaparken kollarını sık. on. Güzel. Ve son. beş. dört. üç. iki. Omuz problemi alıp hareketi yaparken ağrınız oluyorsa ağrıya karşı devam etmiyorsunuz. Omuz problemi de maalesef bizzat değerlendirmeden şunu yapın, şunu yapmayın tam olarak diyemeyeceğim. Ee, o nedenle tek diyebileceğim şey ağrı varsa yapmayın. Ağrı olmayan noktaya kadar yapın. Şuysa şudur. Yani hareket aa böyle de etki eder mi? Hiç hareketsizlikten iyidir diyoruz. İkinci sete başlıyoruz. Bir, iki, karnım sıkı. Üç, dört, beş. Bağdaş kurarak da oturabilirsiniz tabii ki. Altı. Var mıydı soran? <laughs> Yedi, sekiz. Soruları o kadar çok okuyorum ki. Dokuz, on. Sizi bayağı tanıdığımı düşünüyorum. On bir, on iki. Bana geri dönüş yaptığınız sürece de sizleri daha iyi tanıyacağım. On üç, on dört, on beş. Birinci hareket bitti bile. İkinci hareketimiz azıcık daha omuzları. Şuralar şöyle yandı değil mi? Şöyle kol. Güzel. Tabii ki kol hareketleri yaparak da kolumuz incelmeyecek. Bunu da zaten biliyoruz da ben yine bir hatırlatayım istedim. Evet. Şimdi kolumuzu yukarıya kaldırıyoruz. İkinci hareketi gösteriyorum ben size. Bir bu tarafa. Hop. Bir de diğer tarafa. Bir çarptı gibi geldi yastık. Ve bir, Ve iki. Her bir taraf için tek tek sayıyorum. Üç ve dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on bir. Yandı değil mi omuzlar? on iki. Aman bunlarda ne var diyenler. Hareketi yapın da öyle görüşelim. <laughs> on üç, on dört ve on beş. Hoppa, ne oldu anlamadım. Şöyle sonuncuyu da yaptım. Güzel. Oh, omuzlarım güzelce yandılar. Kollar çalıştı. Süperiz. İkinci tekrara hazır mıyız? O zaman başlasın. Yukarıya aldım ve bir, iki, üç, dört. Nefesi özellikle duyuruyorum size. Unutmayın diye. Beş ve tabii ki daha küçük nefes almayı da bilirim yani. <laughs> Yedi. Küçük olan var mı bilmiyorum. Sekiz ve dokuz, on. Son. Beş, dört ve üç. Oh, yandı çok güzel. İki. Bir yerden sonra işlemiyor sanki. <laughs> Son kez yapıyorum. Uhu. <laughs> Pat diye kolumu düşürdüm, siz düşürmeyin. <laughs> Yani ister istemez düşüyor. Bu şekilde şöyle omuzları bir geriye alayım. Oh, şurası var ya, şurası, şuralar değil mi? Buraların acıması gerekiyor. Eklemin değil, kaslar. Kasların yanması çok normal. Kaslara şöyle derin derin masaj yaparız. Çok hamsanız, yani bir iki gün sürmesi de çok normal. Ay kasım acıyor, ne yapacağım şimdi diye kendinizi kahretmeye gerek yok. Ben de kas ağrısı çekiyorum. Mütemadiyen kas ağrısı yaşıyorum. Bir gün başka bir hareket yapıyorum. Bir bakmışım ay yine kasım ağrımış. <laughs> Ve şimdi beni çok göremeyebilirsiniz bu harekette. Yüzümü kapatacağım. <laughs> Böyle kendime doğru çekiyorum yastığımı ve öne doğru uzatıyorum. Tamam, hareketim bu ve başlıyoruz. Bir, iki, biraz göğüs. Üç, sık kollarını yaparken. Dört, beş, kollarını sık ve yavaş. Altı, çok güzel. Yedi ve sekiz, dokuz. Görebiliyor musun? on. Son. beş, dört, üç, iki, bir. Son hareket, son seti kaldı. Bacaklarımın yerini değiştireyim. Hatta şöyle alayım. Bende de bir miktar varis başlangıcı var ama düzenli egzersiz yaptığım için çok şükür ki çok ilerlemiyor. Uzun süre ayakta kalırsam, çok yorulursam ki ben biraz çok yoruyorum kendimi, o zamanlar biraz artma riski oluşuyor. Varisin tedavisi düzenli egzersiz. Tamam mı? Şimdi son set. Nefes al, ver. Bir. İki. Bunu yaparken kollarını sık. Üç. Nefesini sıkma, kollarını sık. Dört. Beş. Altı. Yedi. Ve sekiz. Dokuz. On. Son. Beş. Dört. Üç. İki. Bir. Uhu, çok güzeldi. Çok güzel bir kol egzersizi serisini de bugün tamamladık. Yarın acaba programda ne var? Yarın görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın, hareketle kalın.